El emeği, göz nuru, büyük emek ve sonunda da üretilen çok güzel nadide ürünler. Bu ürünlere baktığınız zaman bu ürünlerin evlerine katma değer olarak gelmesi, gelirinin artması, ekmeğinin bereketini, evinin bereketini arttırması için çalışan tüm kadınların önünde de saygıyla eğiliyorum efendim. Kooperatifler eşitsizliklerle ve ekonomik krizlerle başa çıkmanın günümüz koşullarında Türkiye'deki kentleri de kuşatan kent yoksulluğunu yenmenin en önemli yollarından bir tanesi oldu. Balıkesir'de biz şanslıyız. Çok önemli kadın kooperatiflerimiz var. Büyük örnek olmuş, Türkiye'ye örnek olmuş kooperatifler var hakikaten. O örnek başarıları da büyüterek Balıkesir modelinin içine monte etmek için uğraşıyoruz. Balıkesir'i müreffeh, refah, huzurlu bir Balıkesir'i belediye başkanlarımızla birlikte çalışarak Türkiye'nin örnek modeli haline getirmek için uğraşıyoruz. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum ve hepinize de bu başlangıcın hayırlı olmasını diliyorum ve tekrar huzurunuzda canım, karım, aşkım Arbil'e de teşekkür ediyorum.
Siz güçlü, cesur kadın kooperatifçilerimizin kooperatifçilik gününü kutlamak istiyorum. Gününüz kutlu olsun. Bu doğrultuda birçok kadın kooperatifimizi ziyarete bulunduk. Önümüzdeki günlerde ziyarete bulunamadığımız kooperatiflerimizi de ziyaret edeceğiz. Bizler size her konuda destek olmaya hazırız. Bu yolda bundan sonra beraberiz. Hep beraber güzel işler çıkaracağımıza inanıyoruz. Yolumuz açık olsun. Merhabalar, bugün kadın kooperatiflerimizle beraber kooperatifçilik günlerini kutlamak üzere bir aradayız. Onlara desteklerimizin bildirmek istiyoruz. Bu yolda beraber yürüdüğümüzü, beraber çok güzel yerlere geleceğimizi bildirmek üzere hep beraberiz.
Bugün Kooperatifçilik Günü vesilesiyle Ahmet Başkanım tüm kadın kooperatifleri başkanlarını buraya davet edip bir protokol imzalayacaklar. Bu protokolde kadın kooperatiflerine desteği, gelişmesi, daha ileriye gitmesi, kendi el emeklerinin, yaptığı hizmetlerin ülkeye tanıtılması ve buna benzer tüm uygulamalarda Büyükşehir'le birlikte hareket etme noktasına geliyorlar. Bu buluşmanın öncelikle Balıkesir'imize ve kadın kooperatiflerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Her şey Balıkesir için.
Büyükşehir Belediye Başkanımız da seçim süresince sahada dolaşırken üreten kadınlarımızın ve kadın kooperatiflerimizin sorunlarını tespit ettik. Bu sorunlar üzerinde başkanımız göreve başladığı günden itibaren bu sorunlar üzerinde çalışmalarımızı devam ettirmekteyiz. Bugün 21 Aralık Dünya Kooperatifçiler Günü dolayısıyla Büyükşehir Belediye'mizin ve KEDEV'in bir protokolü olacak. Kadın kooperatiflerimize öncelikli alarak kooperatiflerimizi güçlendirmek açısından böyle bir protokolün çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bugün başlatacağımız bütün çalışmalarımız şehrimizdeki kadınlarımıza hayırlı olsun diyorum. Kadın kooperatifleri ve üreten kadınlarını destekleyerek aynı zamanda şehrimizin ekonomisine de katkı sunacağımıza inanıyoruz. Sizlerin de katılımdan dolayı teşekkür ediyorum.
Evet, bugün Ahmet Başkanımızın liderliğinde Balıkesir'deki kadın kooperatiflerini bir araya getiriyoruz. Kadın kooperatifleri yerelde çok önemlidir. İstihdama katkı anlamında, yapılan faaliyetlerle kadını sosyo-kültürel hayata kazandırma adında çok değerlidir. Onun için Ahmet Başkan'a bugün kadına gösterdiği değerden dolayı teşekkür ediyorum.
Edremit Nar Kadın Kooperatifi Başkanıyım Nedret Gürdal. 14 yıldır Edremit'te gıda üretimi üzerine hizmet vermekteyiz. Kadın kooperatifi olduğumuz için de savunuculuk en büyük yolculuğumuz. Toplumsal eşitsizliğe karşı büyük bir mücadele veriyoruz. Daha önceki yıllarda Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nden Ramazan paketlerine konmak üzere erişte bizlerden alınmıştı. Şu anda bilmiyorum bu yönetim tekrar bunu devam ettirebilir mi? Bugünkü bu toplantıyı ben de heyecanla bekliyorum. Sonucunun hepimize hayırlı olmasını diliyorum.
Merhaba, ben Emel Kurt. Bandırma Anka Sanat Kadın Girişimi Üretim İşletme Kooperatifi Başkanıyım. Kooperatifimiz daha çok geleneksel sanatları geleceğe aktarmak amaçlı kuruldu. Kadınlarımızın gölgede kalmaması için, yapılan işlerin öne çıkması için KEDEV ortaklığıyla ve Büyükşehir Belediye, Bandırma Belediye desteğiyle inşallah daha iyi olacağımızı düşünüyorum.
Ben Manyas Kadın Kooperatifi Başkanıyım. Sayın Ahmet Akın bizleri davet etti bu kooperatifçilik gününde. Kendileri bizlerle sürekli iletişim içerisindeler ve eksiklerimizi desteklemeye çalışıyorlar. Bugün de güzel şeyler duyacağımıza inanıyoruz. Hep birlikte büyük bir heyecan ile geldik. İnşallah çıkarken de böyle mutlu bir şekilde çıkarız.
Merhaba, iyi günler. Ben Gönen Tarımsal Kalkınma Kadın Kooperatif'in üyesiyim. Biz 10 küsur yıllık bir kooperatifimiz. Bu zamana kadar daha önceki başkanımızdan da destek görüyorduk ve şimdi de Sayın Ahmet Akın inşallah hep birlikte devam edeceğimizi düşünüyorum.
Ve başarılar diliyorum.